Allah'ın bugününe bin şükürler olsun. Geçen sene bunun çok sık şeylerini çektik, sıkıntısını çektik. Ama bu seneki durumumuz çok güzel. Allah razı olsun. Devletimizden, milletimizden ve Allah'tan yani bu, bu sene bize büyük bir bereket verdi. Görüyorsunuz işte göletimiz doldu. İnşallah hayırlı bir sezon olur. Bütün çiftçi arkadaşlarıma hayırlı uğurlu olsun. Allah iyi günlerde bol nasipli kazançlar versin. Dileğimiz bu. Veriler de iyi olursa, daha şartlarda, iyi şartlarda tarıma e, iyi fiyat verirlerse inşallah olacak. Kazanacağız. Durmak yok. Çalışmaya devam.
Geçen sene suyumuz şu andaki seviyenin yarısıydı. Yani yarısı kadardı. Geçen sene onun için yeşillik ekemedik. Su olmadığı için mecbur arpa buğday ekmek zorunda kaldık. Bu sene inşallah suyumuz doldu. Ee, yeşillik ekip de e, iyi bir bereket almayı istiyoruz. Bir de şuradaki suyumuz var. Oradaki suyumuz da arka dereden tamamen basınç, kendi basıncıyla gelip göletimize takviye olarak getirdik geçen sene. Geçen sene e, yağış az olduğundan dolayı bir on beş gün su aktı. Ondan sonra kesildi. Yağışımız geçen sene hiç yoktu. Desez yeri var bizim burada. Kar yağışı hele e, çok azdı yani, yok demeyecek kadar bir şeydi. En son iki bin yirmi yılında doluydu. Dolu savak çalıştık böyle barajımız. Geçen sene e, yağış olmadığı için kullandığımız suyun yüzde ellisi vardı. Şu andaki barajın yüzde ellisi, yani yirmi yirmi iki metre falan suyumuz vardı. Geçen sene e, kar olmadığı için dolmadı.
Geçtiğimiz yıl özellikle iki bin yirmi bir yılındaki kuraklık bütün üreticilerimiz için çok büyük bir sıkıntıydı. Şu anda e, tabii ki burada Beyaz Altın e, köyümüzdeki kooperatifin çok önemi var, çok anlamı var. Bu birlik ve beraberliğinin devletin yapmış olduğu bir tesisi tamamlamak ve akabinde işte görmüş olduğunuz aşağı yukarıya iki bin beş yüz metre diğer bir dağdaki suyu kendi imkanlarıyla, e, kooperatifteki üreticilerin kendi imkanlarıyla getirmiş olduğu suyla E, şu andaki e, genelde yüzde elli, yüzde elli beş civarında olan suyu yüzde yüze çevirmiş durumdalar. Bu e, Tepebaşı'ndaki diğer göletlerimizin bir farkı. Tabii ki e, örneğin Yukarı Kartal olsun, e, Keskin göletlerimiz olsun. Bunlarda da bu sene su doluluk alanı güzel. Yani şu Nisan ayında, Mart sonu Nisan ayındaki toprağın gevşemesiyle e, şu andaki toprak yüzeyindeki kar ve buzun eriyip buna bir daha katkı sağlayacağı Nisan ayının yağmurlarıyla inşallah bereketli bir sezon olacağını düşünüyoruz. Bizi sıkıntıya sokan haliyle mazotun fiyatının yükselmesi, enerjinin yükselmesi üreticimizi düşündürüyor. Ama umut suda. Yani su, bu seneki e, su kaynaklarımız üreticimize umut vermekte.